Burası Çin'in tarihi başkenti Xi'an. Tam da bu noktada Çin, Türkiye hariç tüm Türk Cumhuriyetlerini kendi etrafında topladı ve Türk Cumhuriyetleri yine dünya gündeminin merkezinde yer aldı. Çünkü burası sadece ata topraklar değil, aynı zamanda asırlardır tüm çıkarların çatıştığı nokta. Geçen hafta Moskova'da toplanan devlet başkanları bu sefer Çin'in tarihi başkentinde önemli bir toplantı için bir arada. Ve Çin, jeopolitik hırslar için çok önemli bir bölge olan Orta Asya'daki beş ülkenin lideriyle buluşuyor. Çin lideri Xi Jinping bu buluşmayı ülkenin tarihi bir dönüm noktası olarak müjdeledi. Bu buluşma aynı zamanda G yedinin Japonya zirvesi dönemiyle aynı güne denk geldi. Burada olup biten her şeyi anlamak Türk devletlerinin geleceği ve Türk dış politikası açısından oldukça önemli. Tam da bundan dolayı on on'un yeni bölümünde Çin'in Türkistan açılımını anlatacağım. Çin, Rusya'nın hakim olduğu bir bölgeyle bağları sıklaştırmak için ilk yüz yüze bölgesel zirveye ev sahipliği yaptı. Bu zirve Çin'in Orta Asya'daki hedeflerini somutlaştıran ilk adım. Moskova'nın Ukrayna'daki savaşın zayıflamasıyla ve dikkatinin dağılmasıyla Pekin için stratejik olarak Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan ve Türkmenistan'la daha güçlü ekonomik ve politik ilişkiler için bir şans doğdu. Çünkü denizlerde Batı İttifakı tarafından çevrilen Çin, on yıldır uyguladığı istikrarlı stratejilerle karadan Türklerin dünyasında çıkış arıyor. Çin eski başkenti Xi'an'de Türkiye hariç Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerin devlet başkanlarını ağırlıyor. Kimilerine göre yeni konjonktürde Çin bir Orta Asya açılımı yapıyor. Peki Çin Türkistan'da Rusya'nın etkisini bitirebilecek mi? Çin'in Türkistan'da Rusya'nın önemini çok kısa bir süre içerisinde değiştireceği net değil. Ancak etki rekabeti çoktan başladı. Bir tür sessiz rekabet modundalar. Çin toplantıyı bir zamanlar İpek Yolu ticaret yolunun Avrupa'ya giderken Türkistan'dan geçtiği eski Çin başkentinde düzenliyor. Bu yıl aynı zamanda Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in önerdiği günümüz İpek Yolu eşdeğer olan Kuşak ve Yol girişiminin piyasaya sürülmesinin onuncu yıl dönümü. Manidar tarih, eski coğrafya, aynı oyun, aynı hırs devam ediyor. Pekin için Türkistan'ın batısı yani Orta Asya olarak bilinen coğrafya çok önemli. Çünkü bu bölgeyi tüm dünya tarafından soykırım uygulamakla suçlandığı Doğu Türkistan olayını örtbas etmek için kritik olarak görüyor. Alan aynı zamanda önemli bir enerji kaynağı ve Avrupa ile kara tabanlı ticaret için bir kanal. Rusya, Ukrayna'daki savaşla ilgili yaygın bir sessizliğin ortasında eski Sovyetler Birliği'ndeki etkisini kaybetmeye başladı. Bu tartışılmaz bir gerçek.
Moskova geçen yıl Kırgızistan ve Tacikistan arasındaki sınır çatışmaları sırasında özellikle bulunmayarak geleneksel barış gücü rolünü kaybetti. Rusya'nın en yakın ortaklarından biri olan Kazakistan, işgali desteklemeyi veya Moskova'nın Ukrayna topraklarının işgal etmesini tanımayı reddetti ve geçen yıl NATO ittifakının bir üyesi olan Türkiye ile bir istihbarat paylaşım anlaşması bile imzaladı. Rusya'nın görevini korumak istediğinin bir işareti olarak Vladimir Putin beş Orta Asya liderini de geçen hafta Moskova'daki Zafer Bayramı göç töreni kutlamalarına davet etti. Bazıları son dakikada geldi. Aceleci liderlerin çoğunun başlangıçta geziden kibarca kaçındığı göründü. Putin aradığında karşı gelmek sadece zor değil, aynı zamanda hayır demenin de tehlikeli hale geldiğini belirtmemiz gerekiyor. Çin devlet medyası, Çin'in beş Orta Asya ülkesiyle ticaretinin geçen yıl yetmiş nokta iki milyar dolar olurken Çin Avrupa yük trenlerinin yaklaşık yüzde sekseninin Türkistan bölgesinden geçtiğini söylüyor. Çin, Orta Asya gazının en büyük alıcısı. Bölge ayrıca özellikle Kazakistan'da nadir toprak metalleri rezervlerine sahip. Çin bu rezervlerin madenciliğinde ve çıkartılmasında kilit bir rol oynuyor. Çin bölgeye yeşil enerji projeleri, beş G mobil ağlarının inşası ve karayolu, demiryolu bağlantılarının genişletilmesi konusunda yardımcı olmayı teklif ediyor. Bu yardımlarla Çin, Rusya'nın kurduğu altyapıya meydan okuyarak kendi ağını kurmak istiyor. Çin'in meydan okumasına örnek olarak şunu gösterebilirim. Çin, Kırgızistan ve Özbekistan'a Avrupa'ya sadece demiryolu seyahatini açacak dört nokta bir milyar dolarlık bir demiryolu bağlantısı kurma önerisinde bulundu. Ve bu demiryolu Ukrayna'nın tam ölçekli işgali nedeniyle Batı yaptırımlarına tabi olan Rusya'dan geçmeyecek. Çin, Rusya'nın askeri varlığını çoğaltmaya yönelik taleplerini cevapsız bırakıyor. Moskova ise bölgedeki üsleri elinde tutmaya devam ediyor. Bu ne anlama geliyor? Çin, Orta Asya devletleriyle olan bu zirveyi güvenlik işbirliğini duyurmak için kullanabilecek. Ancak Rusya işin içinde olmayacak. Çin'in tüm bu hamlelerine baktığımızda Rusyasız bir Orta Asya'ya bütünlüğüyle hakimiyet kurmak istiyor. Bölgede en önemli faktörlerin başında halk geliyor. Türkistan halkı Çin'in niyetlerinden şüpheleniyor ve Pekin'e karşı ulusal borçlarının artması konusunda endişeliler.
Ces pays ex-Union soviétique, ils n'ont pas, ils n'ont pas le statut, euh, comment dire, effectif dans le droit international parce qu'il n'y a pas d'accord international pour concrétiser leur statut d'un pays souverain.
Çin'in Orta Asya'daki duruşu geçen ay Çin'in Fransa Büyükelçiliği'nin bu açıklamasıyla zarar gördü. Pekin yorumlardan hızla geri adım attı. Ancak bunu dile getiren diplomat görevden alınmadı.
Çok önemli bir detay daha. Çin'in Orta Asya'ya açılım zirvesi gerçekleşirken aynı zamanda A B D, Almanya, Birleşik Krallık, Fransa, Kanada ve İtalya'nın Rusya'ya karşı dayanışmalarını teyit ettiği G yedi zirvesi Japonya'da gerçekleşiyor. Xi'an'daki toplantıyla beraber Çin, bölgesel istikrarın bekçisi profilini oluşturmaya çalışıyor. Daha önce Rusya bölgesel işbirliğinin bir parçası olarak Orta Asya'da güvenlikte kilit bir rol oynuyordu. Pekin artık Rusya'nın bu görevi yerine getirebileceğine endişeyle bakıyor. Hatta zirvenin en önemli açıklaması şuydu. Çin, Orta Asya ülkelerinin kolluk kuvvetleri, güvenlik ve savunma kabiliyeti inşaatlarını iyileştirmelerine yardımcı olmaya hazır. Çin gibi sessiz yayılan bir gücün komşularına bunu teklif etmesine şüpheyle yanaşmak gerekir. Çünkü kendi ülkesinin güvenliğinin iyileştirilmesini başka bir güce teslim etmek tam manasıyla bir esaretten çıkıp diğer esareti kabul etmek anlamına gelir. Toplantıda tüm Orta Asya liderleri geçen hafta Moskova ziyaretine göre daha olumlulardı. Çünkü Çin'den oldukça yüklü miktarda yatırım aldılar. Kazakistan yirmi üç milyar dolar, Kırgızistan beş yüz milyon dolar, Tacikistan bir nokta üç milyar dolar, Türkmenistan sekiz milyar dolar, Özbekistan üç milyar dolar. Toplam otuz altı milyar değerinde ekonomik yatırım Orta Asya'ya gitti. Çin'in Orta Asya devletlerinden alacağı destek oldukça önemli olacak. Çünkü bu devletleri arkasına alarak Ukrayna'daki savaşa aracı olmayı teklif edecek. Böylece kendisini küresel ölçekte istikrarı sağlayan bir güç olarak gösterebilecek. Tüm bu açılımlara baktığımızda şunu net söyleyebiliriz. Çin, Türkistan olmadan dünyaya açılamaz. Çin, Türkistan'ın zengin doğal kaynak rezervini Çin'e getirmek için boru hatlarına, otoyollarına ve demiryollarına milyarlarca dolar yatırım yaptı. Birçok Çin şehri Türkmenistan'dan gelen doğalgaza güveniyor ve Kazakistan, Orta Doğu dışında dünyanın en büyük petrol sahalarından bazılarına sahip. iki bin on üçte Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Türkistan'da gelişmekte olan ülkeleri kendi yörüngesine yaklaştırmak için bir trilyon dolarlık bir proje olan Kuşak ve Yol girişimini Kazakistan'da açıklamıştı. Geçen yıl ise pandeminin başlamasından bu yana Çin Devlet Başkanı ilk yurt dışı gezisi için Özbekistan ve Kazakistan'ı ziyaret etti. Tüm bunlar Çin'in bir sonraki hamlesiyle ilgili bizlere çok fazla ipucu veriyor. Ve en önemlisi Çin artık Orta Asya ülkelerinin egemenliği, güvenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğünün korunması gerektiğini rahatlıkla söylüyor. Hatırlatalım, Çin bu söylemi kendi ülkesi dışında başka hiçbir ülke için kullanmıyor. İlk defa Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri için kullandı. Evet, Türkistan ve Türk Cumhuriyetleri her zaman tüm çatışmaların ve çıkarların merkezi olmuştur. Her zaman büyük güçlerin mücadele sahası olmuştur. Bugün de özetlediğimiz gibi Batı, Rusya ve Çin arasında ciddi mücadele vermekte. Bölgenin, yani bu devasa hinterlandın söz sahibi olması gereken Türkiye, gün geçtikçe iç meselelerle oyalanırken Türkistan ise yine büyük oyunların merkezinde olmaya devam ediyor. Ben Nazgul Kenzhetay, dikkatiniz için teşekkür ediyorum.
Burası Çin'in tarihi başkenti Xi'an. Tam da bu noktada Çin, Türkiye hariç tüm Türk Cumhuriyetlerini kendi etrafında topladı ve Türk Cumhuriyetleri yine dünya gündeminin merkezinde yer aldı. Çünkü burası sadece ata topraklar değil, aynı zamanda asırlardır tüm çıkarların çatıştığı nokta.